Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlere bir gün içerisinde nasıl Fatih olabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Son bir hafta civarı bir şey kaldı sezonun gitmesine. Bu videoyu siz izlediğinizde tahminen bir hafta falan vardı büyük ihtimal. Ve bir hafta sonra arkadaşlar yeni sezon oyunumuza gelmiş olacak. Yeni sezonda da ben rank kasacağım ve şu anda zaten o rank için hazırlıktayım. Ve aynı zamanda sizlere de önümüzdeki sezon nasıl kolay bir şekilde Fatih olabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Yani şöyle ölümden göz göze geldik bir anlık. Tamamdır. Bu arkadaş da bitti. Hemen şuradan bir kit bulacağım. Kit lazım. Dur. Oradan geri ver. Evet, her şey var, bir kit yok. Çok güzel. Ver artık. Ha, şükür. Hani bekle sen. Hatta gel. Tamamdır. Hemen şöyle diğer taraflara doğru oynayalım. Burayı temizledikten sonra arkadaşlar ufaktan anlatmaya başlayalım. Tamamdır. Hızlı bir şekilde loot'umuzu aldık. Devam edelim. Evet, orada bir adam var. Hemen şuradan şunu 3x'e bir çekelim. Hemen uçacağım oraya doğru. Şöyle. Yani tutunmadı bak orada bir böyle kalp krizinden gibi oldu. Tam olarak burada. Niye bekledin ki? Beklemeyip üstüme oynasaydı mesela şu pozisyondan çok rahat bir şekilde çıkardı yani. Beklemesi onu şu anda öldürdü. 2 saattir oyundayım. Şöyle oynuyoruz. Ama hala hiçbir şey anlatmadım.
Silah sesleri kesilsin istiyorum, yoksa hiçbir şey anlaşılmıyor dediğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle neyde kasmanız gerektiğini çok dikkatli bir şekilde seçmeniz gerekiyor. Yani neyde kasmanız gerekiyor derken şu şekilde kastediyorum. Hani teklide mi kasacaksınız, eşlide mi kasacaksınız veya birinci şahıs mı kasacaksınız, buna karar vermeniz gerekiyor. Neye göre karar vermenizi tavsiye ettiğimi de ben size söyleyeyim. Eğer sağlam bir arkadaşınız varsa veya sağlam bir takımınız varsa kesinlikle arkadaşlar duo veya takımlı kasabilirsiniz. Ha, takımlıyı pek önermem. Çünkü takımlı da arkadaşlar Fatih puanı çok çabuk yükseliyor ve yani top seviyeye çıktığı zaman anca duruyor Fatih puanı. Yani 13.101 puanla en son Fatih puanı duruyor. Maçlarda istediğiniz kadar kill alın, 30 kill alın, 40 kill alın. Hiçbir şekilde artı alamıyorsunuz ve 13.101 puanla arkadaşlar Fatih puanı takılı kalıyor. Ve bu Fatih puanı takılı kaldığı zaman da hani artık sıralamaya giriyorsunuz. Sıralama doluyor ve bu da sizin Fatih olmanızı arkadaşlar zorlaştırır. Aynı zamanda takımda da arkadaşlar çok sağlam takımlar olduğu için emin olun yani siz Fatih olana kadar o adamlar çoktan Fatih'e çıkacak ve Fatih puanı da artık siz daha as olmadan, mesela as olmadan, taş olmadan yükselmeye başlayacaktır. O yüzden takımda kasmanızı ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Eşli de arkadaşlar kasabilirsiniz. Eşliyi şu şekilde tavsiye ederim. Eğer sağlam güvenliğiniz, sizin kadar aktif olabilecek bir arkadaşınız varsa elbette kasabilirsiniz.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ama eğer sizin kadar hani böyle aktif olacak bir arkadaşınız yoksa kesinlikle tavsiye etmem. Neden diyecek olursanız arkadaşlar duo kasma konusunda ben tecrübeliyim. İki kere denedim ve ikisinde de failledim. Sebebi ise duolarımın beni satması oldu arkadaşlar ve hani bu duolarım dediğimler de hani benim çok yakın arkadaşlarımdı ve ikisi de beni sattığından dolayı ben o sezonlarda Fatih olamadım. Hatta ilk kasışımda arkadaşlar eşli kastım ve ilk kastığım eşlide de ben 4000'lere kadar sıralamaya girmiştim. En son 2800'lere çıktım. Baktım olmuyor. Duom da yok. Eşli sezonunu ben bitirdim açıkçası o saatten sonra. Ha, şu anda sağlam bir duom olsa, benim kadar aktif olacak olsa ben elbette eşli kasarım. Fakat benim de sağlam bir duom olmadığı için ben tekliden yanayım. Ben hani sürekli tekli kasıyorum diyebilirim. Ben bugüne kadar hep tekli kastım. Zaten bir kere kastım şu ana kadar. Hani önümüzdeki sezonda ikinci kez olacak. Ve arkadaşlar ilk kasışımda ben teklide Fatih'e çıkmayı başardım açıkçası. Şöyle söyleyeyim.
Tekli de kasabilirsiniz. Tekli birinci şahısta da tekli üçgene bu size kalmış. Ha şöyle söyleyeyim. Tekli üçgene de arkadaşlar üçüncü şahısta yani sezon sonuna kadar komple maç bulma imkanınız var. Fakat tekli birinci şahısta arkadaşlar sezon sonlarına doğru maç bulmuyor. Hatta sezon sonlarına geçtim, direkt sezon ortalarına doğru artık maç atmayı bırakıyor insanlar. Fatih'e çıkıyor ve hani daha fazla maç atmıyorlar. O yüzden tekli birinci şahısta arkadaşlar maç bulamazsınız sezon sonlarına doğru. Bu yüzden kasmanızı tavsiye etmem birinci şahıs. Üçüncü şahısta sezon sonlarına doğru bile arkadaşlar çok rahat bir şekilde maç bulabilirsiniz.
Future.
Bu yüzden arkadaşlar ben tekli üçgene kasmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde arkadaşlar gelelim dikkat etmeniz gereken şeylere ve önemli olan şeylere. En başta arkadaşlar ben yüksek harita bilgisi yerleştirdim buraya. Çünkü harita bilginiz olmadan arkadaşlar Fatih olmanız neredeyse imkansız diyebilirim. Hani ne kadar tekli olsa da rakibiniz tek kişi olsa da harita bilgisi kadar arkadaşlar önemli bir şey yok. O yüzden harita bilginizin yüksek seviyede olması bu aşamada sizlerin arkadaşlar en büyük artısı olacak rakiplerinize karşı. Harita bilginizi nasıl geliştirebilirsiniz diyecek olursanız da sürekli sürekli maç atarak arkadaşlar haritalarda gezip adam arayarak bu harita bilginizi çok daha yüksek bir hale getirebilirsiniz. Ben hani uzun yıllardır oynadığım için bu oyunu yaklaşık 7 yıldır bir oyun sürem var benim arkadaşlar. Sezon 4'ten beridir ben bu oyunu takip ediyor ve oynuyorum. Hani bu yüzden benim harita bilgim gayet iyi ve bu da benim için rakiplerime karşı bir artı oluyor. Bu şekilde ben kolay bir şekilde Fatih'e çıktım arkadaşlar. Ayrıca şöyle söyleyeyim. Eğer eşli kasacağım diyorsanız arkadaşlar, eşli kasarken yanınıza harita bilgisi yüksek olan bir arkadaş alırsanız bu sizler için çok daha büyük bir artı olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Yani kendi harita bilginiz her ne kadar kötü olsa da yanınızda iyi harita bilgisi olan bir arkadaşınız olduğu zaman çok daha rahat bir şekilde Fatih olabilirsiniz. Evet, bir diğer madde ise arkadaşlar yüksek Game IQ. Bunun aslında çoğu kişide olduğunu ben düşünüyorum. Ya illaki hepinizde vardır. Game IQ dediğimiz şu oluyor arkadaşlar. Rakiplerinize karşı almanız gereken pozisyonları ne kadar iyi biliyorsanız bu da sizin Game IQ'nuzun o kadar yüksek olduğunu gösterir. Hemen şöyle ufaktan rushlayayım adama. Zaten bottur büyük ihtimal. Tamamdır. Dediğim gibi Game IQ arkadaşlar bu konuda çok önemli. Ya İlla ki hepinizde vardır. Bunu da arkadaşlar sürekli sık sık maç atarak geliştirebilirsiniz.
Abi bitmediniz ya. 15 kilo oldu bak. Evet. Bir diğer arkadaşlar üçüncü maddemiz ise dikkatli ses kasmak. Yani bu dikkatli ses kasmanın şimdi zaten örneğini gördünüz. Kaç tane adam varsa hepsinin yerine arkadaşlar ses kasarak buldum. Bu yüzden bu süreçte ses kasmak sizler için çok önemli olacak. Hani kulaklık kullanmanızı %100 tavsiye ediyorum. Zaten kulaklık kullanmadan asla Fatih olabileceğinizi ben düşünmüyorum. Önceden ben sadece bir tane kulaklık kullanarak arkadaşlar oyun oynuyordum. Yani sadece sağ kulaklığı kullanıyordum. Sol kulaklığı takmıyordum. Abi o zamanlar mesela ben hiçbir şekilde rakiplerime refleks falan atamıyordum. Hatta yerlerine bile tespit edemiyordum. Bu da benim ölmeme çoğunlukla sebep oluyordu. Ve bu yüzden de hiçbir zaman Fatih'e çıkamadım ben. Ama ondan sonra ses nasıl kasılır diye arkadaşlar çok fazla çalıştım. Hani şeylerde olsun, neydi, eğitim sahalarında olsun, onun haricinde gerçek maçlarda olsun sürekli sürekli ses kasarak artık hani rakiplerimin yerine öyle bir tespit ediyorum ki nokta atışı direkt yapabiliyorum. Hani bu da benim aslında yaşamamı sağlayan bir faktör. Hemen şöyle bir enerji içeyim. Canımız azaldı. Hemen hatta ben bir Titan'a dönüşeyim. Şurada. Bu yüzden arkadaşlar ses kasmak çok önemli. Bakın hemen arkamdan biri geldi mesela. Yerine algıladığım gibi adama döndüm mesela. Gördünüz mü? Bu şekilde hani çok daha rahat bir şekilde rank kasabiliyorsunuz. Ses kasmak gerçekten bu oyunun en önemli parçalarından bir tanesi. Bunu eğer uygularsanız arkadaşlar gerçekten sizler için çok daha rahat bir rank süreci olacaktır. Veya savaşma becerileri bize göre çok daha azdır. Arkadaşlar dördüncü madde olarak ben şunu koydum. Oyuna bir hafta sezon gelmeden önce ara vermek. Yeni sezon gelmeden neden bir hafta önce oyuna ara vereceğiz diyecek olursanız arkadaşlar. Şöyle, hani ben de bunu normalde bilmiyordum. Ben de arkadaşlar farklı bir kanaldan duydum. Texanfor abim sağ olsun. Ben de ondan işittim. Bu sezonda uygulayacağım inşallah. Arkadaşlar oyuna bir hafta ara vermediğiniz zaman hani yan hesabımdan eğer üşenmeyip girersem yan hesabıma sizlere gösteririm. Oyuna bir hafta giriş yapmadığınız zaman arkadaşlar geri dönüşü özel giriş ödülleri veriyor size. Ve bu giriş ödülleri arasında artı 10'luk puan kartları bulunuyor. Bu puan kartlarını alarak arkadaşlar her maç daha fazla puan elde edebilirsiniz. Hani artı 10'dan ne olacak demeyin. Artı 10 gerçekten arkadaşlar sizin Fatih olmanızı bile sağlayabiliyor. Ben mesela artı 4 alarak sıralamada yaklaşık bir 30 kişi falan yükseldiğimi hatırlıyorum. Sadece artı 4 ile yani.
Yani artı 10 öyle hafife alınacak bir şey değil. O yüzden arkadaşlar artı 10'u asla küçümsemenizi istemem. Yani sizin Fatih olmanızı bile artı 10 puan sağlayabilir. İlk 500'e girmenizi sağlayabilir. O yüzden artı 10'u küçümsemeyip bunu da eğer yaparsanız bence çok güzel olur. Ha diyeceksiniz bu süreç boyunca hiç mi oyuna girmeyelim? Arkadaşlar yeni hesabınız varsa yeni hesabınıza girin. Ben yeni hesabımı mesela bu süreçte kasacağım. Bir hafta boyunca ben yeni hesabımı asa kasacağım. Ve bu süreçte arkadaşlar bir şey yapacağım. Kendi hesabımı hiç girmeyeceğim ana hesabıma. Yani bu hesaba hiç girmeyip sadece yeni hesabımdan oyunu oynayacağım. Eğleneceğim, çıkacağım. Yani bu neye işime yarayacak diyecek olursanız benim rakiplerimden çok daha hızlı bir şekilde Fatih olmamı sağlayacak ve hani sezonun 4. gününde Fatih olacaksam 3. gününden veya 2. gününden direkt benim Fatih'e çıkmamı sağlar. Yanlış duymadıysam Texanfor abiden artı 20'lik puan kartı da galiba verebiliyormuş. Hani artı 20 olduğunu ben bilmiyordum ama galiba artı 20 oluyormuş. Öyle demişti diye hatırlıyorum. Onu da arkadaşlar girip sizler de bakabilirsiniz. Hani deneyin. Hiç yoktan iyidir. Girin oyuna. İşte bir hafta oyuna girmeyin. Farklı bir hesaptan oynayın. Artı 10 puan kartını size versin. Ardından çok daha hızlı bir şekilde Fatih'inizi olun diyelim arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar son birkaç tane daha maddemiz kaldı. Ama ondan önce şöyle bir adam arayışına çıkalım. Hatta ilk bir arabamızı değiştirelim şöyle. Evet arkadaşlar bir diğer maddemiz ise bunu da hemen anlatalım. Gözlem yeteneği. Şimdi gözlem yeteneği ne diyebilirsiniz? Arkadaşlar gözlem yeteneği sizin rakiplerinizi tespit etmeniz ve onların yapacağını, işte hangi pozisyonları alacağını falan tahmin etmeniz diyebiliriz buna. Rakiplerinizi gözlemliyorsunuz. İşte bir yerde rakibinizi gördünüz. Rakibinizi sadece görmeniz yetmez arkadaşlar. Ne yapacağını da az çok tahmin edersiniz eğer sizi çok daha ileriye geçirecektir bu. Tamamdır. Bunu da aldık. Gözlem yeteneğiniz arkadaşlar eğer gelişmiş bir seviyede olursa hem rakiplerinize karşı yüksek bir avantaj elde edersiniz. Hem de rakiplerinizi daha önceden tahmin ederek onları arkadaşlar çok daha kolay bir şekilde vurursunuz. Bu da hem sizin kill sayınızı artırır. Bu bağlamda da arkadaşlar kill sayınız artarsa alacağınız puanı da artırmış olursunuz.
Onun haricinde arkadaşlar benim önemli gördüğüm bir diğer şey ise arkadaşlar pompalı kullanımı. Bakmayın şu anda M4 artı şey oynuyorum. AMR oynuyorum. Asla ben şey oynamıyorum rank sürecinde. Neydi onlar? Sniper oynamıyorum. Onun yerine arkadaşlar sniper oynamak yerine her zaman pompalı tercih ediyorum ben. Neden diyecek olursanız rank sürecinde arkadaşlar herkes bir köşede bir delikte pusuyor. Bu böyledir. Ben de rank kasarken pustum şimdi. Yalan söylemeyeceğim. Rank kasarken çok fazla pusuluyor. Ve rakibiniz karşınıza bir anda çıktığı zaman hani çok hızlı bir şekilde onu vurmanız lazım. Ya 3 HS atacaksınız ya da öleceksiniz. 3 HS'yi bir anda eğiminizi toplayıp atana kadar adam sizi çoktan öldürür. Bu yüzden pompalı kullandığınızda tak diye bir tane adama vuruyorsunuz. Adam zaten direkt tak diye ölüyor vurduğunuz gibi. Bu yüzden pompalı kullanımı çok önemli. Bir diğer madde olarak da şunu ekledim. Silah kombinasyonu. Yani silah kombinasyonu derken şunu kastediyorum. Diyelim pompalı kullanamıyorsunuz. Ya işte ben pompalıda mermiyi tutturamıyorum. O kadar kolum yok diyorsunuz. Ki mesela ben hani zirve savaşında bile pompalı kullanmayan birisiyim. Pompalı aim'im o kadar kötü benim. Ve ben onun yerine arkadaşlar çoğunlukla silah kombinasyonu yapıyorum. Ha bu silah kombinasyonu arasında ne oluyor genellikle? Hani şey falan oluyordur. UMP oluyor. UMP M4 oluyor. İşte ne bileyim AVM oluyor. AMR oluyor. Bunun yanında da işte M4 falan oluyor. Ya da AK M4 oynuyorum. Hani bu şekilde arkadaşlar silah kombinasyonları yapıyorum. Eğer takımınızda silah, hani mesela drop silah oynayacak yoksa Groza'dır, işte MK'dır. Bunları almanızı tavsiye ederim. Neden? İşte DBS kadar güçlü olan, S12K kadar güçlü olan drop silahları var arkadaşlar. MK silahıdır, ne bileyim işte P90'dır. Hem atış hızı yüksek hem de hasar fazla. Bu yüzden hani rakiplerinizi çok daha hızlı bir şekilde vurabilirsiniz. Rakipleriniz eğer şeyi kullanıyorsa, pompalı falan kullanıyorsa bir joystick yaparsınız arkadaşlar. Joystick'in ardından da adama sıkarsınız. Adam hiçbir şey yapamaz. Direkt tak diye ölür. Hani bu da sizin aslında rakibinize çok daha kolay bir şekilde alt etmenizi sağlar.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Yalnız ben konuşurken buraya nasıl çıktım lan? Onu da anlamadım. Bir dakika. Tamam, adam geldi, adam geldi. Tamam, bunun için bekliyordum zaten. Ya bota ben AM, AVM AMR her ne kadar kör olsam da şu anda. Şöyle rakiplerimizi aramaya devam edelim. Yaklaşık bir 30 kill falan olacak diye tahmin ediyorum şu anda. Benim teklide tek sevmediğim yanı da bu arkadaşlar. İşte rakiplerinizi sabahtan akşama kadar aramanız gerekiyor. Neden? Mesela bir adam araştırıyorsunuz. Adam tek kişi. Mesela tek kişi olduğundan dolayı da 1-1 kill alıyorsunuz. Yani çok fazla alamıyorsunuz.
Ya bu da işte teklinin kötü yanı diyebilirim. Böyle bir tane kill almak bazen can sıkıcı olabiliyor. Bu arada arkadaşlar benim hani söylediğim burada toplamda 7 tane madde vardı. Hani bu 7 tane maddenin haricinde eğer sizin de önemli bulduğunuz bir şeyler varsa yani söylerseniz ben de sevinirim. <clears throat> Yani bu 7 tane maddenin haricinde eminim ki benim de atlamış olduğum bazı şeyler vardır. Onları da siz söyleyerek bana hatırlatırsanız sevinirim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, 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 dur. Gördüm seni Pikachu. Bekle. Oğlum. Uf, çok güzel indirdik be. Hemen gidip onun AVM'sini çekelim. Mermimiz bitti çünkü. Sanki oraya yatmak kadar saçma bir şey yok. Bak oraya ben de yattığım zamanında. Ya böyle kabak gibi açık bir yer yani arkadaşlar, çok saçma bir yer burası. Ha, evet, pusmak için gerçekten çok güzel gibi duruyor da değil. Gerçekten değil. Ha, tutun işte. Ha, adamın loot'u aşağı düşmüş. Ben boşuna uğraşıyorum. Bir dakika. AVM'yi sen bana ver. Var ya orada iyi ki şey değildik. Hareketsiz değildik. Hareketsiz olsaydık var ya adam bizi direkt böyle yani avucuya koymuş gibi vuracaktı yani. Burada değil mi lan? Aa, sağdaymış. Şu titan dönüşümünü hemen bir bozayım ben. Sağ taraftan biri sıkacakmış gibi hissediyorum. Evet, tamam, sağdan değil arkadan sıktı. O da olur. O da olur. Oğlum sen bot değil misin lan sağ? Ya şöyle güzel bir vuruş yapmak istiyorum da işte bu kadar mesafeden de vuruş yapılmıyor. Böyle artistik bir vuruş yani normal değil de böyle uçmalı kaçmalı falan. Yapasım var da işte yapamıyoruz maalesef. Eyvah. Oğlum benim çıkmamı mı bekledin gerçekten ya? Diyeceğim de başka adam yokmuş ki başka kimi bekleyecek? E tamam, pikle hadi. Pikle pikle. Çekinme ya. Nasıl lan? Bir dakika bir dakika.
Bir güneş parlar bazen.
Oğlum o eyvah.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Eyvah.
Ben bittim derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Ya maç şöyle giderse harbiden oturur ağlarım ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Hani ikincilikten bitirmek bir tık kötü oldu. Adamı son anda vuramadık. Yani ben orada adamın kafasına eğim aldım. Hani orayı videoyu kapattıktan sonra da izleyeceğim. Ya adamın kafasına eğim almışım. Adam orada o mermiyi yemedi. Gerçekten PUBG Mobile'ın saçmalığı bu. Diyecek bir şey yok. Sırf o yüzden kaybettik bu arada. İzlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bilgiler de işinize yarar rank sürecinizde. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.